Ters oldu.
Her setten bir tane yapalım kardeşim, öyle süs. Nasıl?
Çok iyi fikir. Nereden geldi aklına?
Lan yemek yiyecektim canım fullensin sabaha kadar diye.
Fullenir lan hemen. Rüya görüyor musun kardeş?
<laughs> Aa, görmedim lan rüya.
Rüya görüyorum. Bak bir çocukla karşılaşıyorum.
İlk defa rüya görmedim lan. Tamam, giyinelim üstümüze, hadi çıkalım.
Sen büyüdün ha, adam oldun ha.
Bu ne? Bu deri, bu da bak şey mi? Ee, tunç mu?
Bu ilk değil, bir de domuz tunikten yapılması var. Ama onu hiç giymedim. Bu bir önceki setim.
Tamam, domuz tuniği de yapalım. Ah.
Paçan yansın ha. Oğlum bak şöyle vur.
Şöyle mi? Bir ateşli ok atıyor bir de ya.
Ateşli ok kullanıyor bir de. Sabahtan beri ateşli ok kullanıyor ya.
Şerefsiz.
Sen nasıl adam?
Hadi gidelim.
O zaman şeye devam edelim.
Şu tarafa devam edelim işte.
Okey. Bunları bırakayım. Her şeyin on ardı. Bir tane kazma.
Kanka benim her şeyim okey. Ben yola çıkıyorum ki. Kanka bir şey diyeceğim. Anahtarı almadık değil mi?
Tamam bu. İşaretleyeceğim hadi.
İşaretini at, devam et. Oha. Çok güzel bir hit attı var ya iskelet bana. Bunu net koyacağım bu arada.
Türkiye. Senin burada ne işin var lan? Göt tanesi. Şu an marı indirdim mi var ya, mal ederim.
Mel olursun mel.
Mal ederim. Ya hak diyorum, elime tutuyorum, başlıyorum.
Hadi bakayım.
Bende bir yıldızlı durak var. Burada doğma yeri var.
Var evet.
Blok da var.
Aha.
Elit doğdu ya. Elit doğdu ya. Geri kaç.
Geliyor hem de.
Ben blok aç. Sen sık.
Oha.
Öleceğim.
Twelve seconds later.
Kettik.
Düş de rahat öyle sana.
O da alsana. yirmi. Bir ok sıkıyor. Öleceğim.
Ölme.
Enerjim yok.
Daha, daha yok değil mi ya? Var mı? Emin miyiz?
Var var.
Kanka bir şey diyeyim mi? Benim baltam bitti zaten neredeyse. Tamam, şu sağ tarafta bir bok yok. Tamam, gelişin sağında. Gelişin karşısında da bir şey yok.
Girişe geldin mi?
Aha. Senin o tarafa gelebiliyorum. Buradan sol kapalı.
Benim bu tarafı ben bakıyorum.
Sağa gidiyorum. Sağ kapalı. Solda sen varsın. Karşıya gittim.
Başka yer yok mu? Oraları temizledik her yeri.
Başka hiçbir şey yok kardeşim.
Bu kadar mı?
Aha.
O zaman oradaki odunları al. Al.
Dur, alabildiğimi almaya çalışıyorum. altmış altı, elli dört. Drak başı önemli mi ya?
Önemli.
Yürü yürü. Ha, azman varmış. Dur azmanla takılın oğlum. Dur azmanla bir etrafında bir döneyim de azmanı.
Ne yapıyorsunuz lan ibineler?
Azmanla şöyle
Yıldızlı boz cüce var.
getirsene onu buraya. <laughs> Şenlik yapmaya çalışıyorum ben burada.
Lan orası domuz. Yani domuzları var ya harbi sikesim.
Ne oldu lan? Kovalıyor mu?
Kovalıyorlar bir de hızlılar. Ne lan? Mu? Kurt.
Tamam tamam tamam. Gidiyorum gidiyorum ben. Of. Aa, hayalet geldi. Aa, sıçtık.
Hayalet mi geldi? Sen neredesin? Sen niye çok bu kadar arkada kaldın?
Kanka çok kovalayan vardı beni. Öldüm galiba.
Ters yöne mi kaçtın? Döneyim mi sen?
Yok, gelsen de bir bok yapamazsın ki ben. On canım var şu an, kaçmaya çalışıyorum.
Doşlayabildiğin kadar.
Teşekkürler. Oha, bura ne olmuş lan böyle? Bitmez. Aha, enerjim bitmiyor lan.
Nasıl lan?
Enerji, enerji barım gözükmüyor şu an. Koşuyorum ama buga girdi galiba.
Oyunu bug'a mı?
Onun avradını bak bakacağım. Sonsuza kadar koşabileceğim galiba. Ana buga girdi lan oyun. Ke- nasıl yaptım keşke bilebilsem ya.
Oyunu da bug'a sokmazsın.
O, nasıl yaptım keşke bilsem ya.
Böyle bug'ı kullanacaksın değil mi?
Heh, tamam yoruldum. Yoruldum.
Yo çok ağırsın diyor. Ha, ağır olduğum için hızlı koşma gitti lan.
Main, main gördü, main gördü şey yapmadın mı? Yere bir şeyler atmadın inşallah salak.
Yok kanka main, main gördü koşarken sağ klik.
Main gördü taktın mı?
Aa, bir dakika bir dursana.
Bak buldu ama.
Ba- bug'ı buldum galiba. Yok böyle değil. Ya kanka. Koşarken onu takmaya çalıştım kanka. İlk önce çok ağırsın dedi. Sonra çar koşmaya başladı saçma bir şekilde. Koşarken main işte o saçma sapan şey giymeye çalıştım. Ondan sonra can, şey barı gözükmedi daha. Zincirleri nereye koydun kanka sen?
Zincirler şurada kanka.
Ha tamam.
Zincirler önemli bu arada.
Sarı mantar koyayım biraz. Al şurada biraz demirim var kanka sana. Bir de sarı mantar atayım ben bir yirmi beşlik.
Onu şeye at, bana atma.
Sana mı atayım?
Yo bana atma, bana atma.
Sana atmıyorum ki zaten.
Bana atıyorsun zannet.
Yok sandığa koyacaktım.
Sende kaç tane varmış
Ne?
demir?
Kanka vallahi ben koydum ama bir otuz tane falan da bende vardı.
Sende var mı?
Ha?
Sende var mı şu an?
Üstümde yok şu an. Hepsini koydum. Dur kıyafetlerimi giyeyim, yağmur yağıyor.
Savaş baltası geldi bu arada.
Allah ne diyorsun?
otuz beş demir istiyor kanka. <laughs>
Oha. Peki kanka kılıç ne kadar vuruyor, balta ne kadar vuruyor?
Kanka ama şimdi bak balta kasmadığımız için bir şey diyemiyorum.
Yok yok normal standart. Üstünde yazan.
Ha üstüne yazalım. Ee, demir kılıcın kesmesi elli beş. Demir balt savaş baltası pardon yetmiş.
Kanka ben baltacıyım.
Bir tane kılıç yaptım ama
Kıramıyor musun onu?
kıramıyorum.
Hmm. Tüh.
Kırabilsem kırayım mı? Böyle değişik şey kılıç yok.
Sesin kesiliyor senin niye?
Şu an nasıl?
Ya kanka içine girmene gerek yok. Sesin kesiliyor dedim sadece. <laughs> Sesin gelmiyor demedim amına koyayım.
Ne bileyim belki hani uzaktaydı diye çekmiyordur diye şey yaptım lan.
<laughs> Tamam.
Allah Allah ağzımın kenarına şey yapmış.
Ne yapamıyoruz lan?
Yay.
Ha, oğlum keşke yay yapsaydık önce ya.
Vallahi yay. Yay daha şey daha zor.
İki tane mi lazım?
Aa, sekiz tane.
Ha iyi bari iki tane olsaydı üzülürdüm amına.
Bir tane olsa içim acırdı. Çünkü orada sağda solda bulurduk biz kesin ama.
Evet.
Ama oğlum hiç çıkmadı doğru düzgün. Sandıktan çıksaydı var ya bir posta. Çok iyi olurdu.
Sandık bir tane vardı. Biz öbürkünden daha çok topladık ama.
Evet. Yo bunda da sandık vardı da sandıkta demir yoktu.